Her seferinde birini geçirecek diyor da yani ama nasıl geçirecek? Bir, her seferinde birini geçirme hakkı var.
İlk önce koyunu o, koyunu otu tutacak, böyle koklata koklata gemiye bindirecek. Sonra koyunu kurta koklata koklata kurta bindirecek.
Kardeşim hepsi eller, elinde elinde hepsini götürebiliyor yani.
Hepsi elinde götürecek.
He.
Nasıl götürecek lan?
Gemi atlayacak götürecek.
Yani koklatmaya gerek yok.
Ya Muammer.
Teker teker götürecek.
Şimdi Muammer. Muammer bak beni dinle, ben sana güzel anlatacağım. Şimdi burada kurt var. Burada koyun var, burada ot var. Burada bir adam var sandalyenin içinde. Bu adam diyor ki ben bunları öyle bir götüreceğim ki ne kurt koyununu yesin ne de koyun otu yesin. Tamam. E peki bu adam nasıl ki bu üçüsünü birden hani o ne onu ne o onu yesin ne de o onu yesin. Karşı tarafa götürecek.
Yani ne adam otu yesin ne ot koyunu yesin.
Teker teker götürmesi lazım.
He.
Teker teker götür.
<laughs>
Sandığa. Sandalye götürecek.
Abi abi.
Teker teker götürmesi lazım.
Dur, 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 sen bize sorumuzu sor.
Ama teker teker götürecek ha.
Şey de çözsün.
Nasıl götürecek abi?
Sen bunu çöz çöz.
Sen çöz de gel, bize bir soru soracağız.
İşte beyinde bir canlandır.
E biz de ilk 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 bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok.
İpucu verin bari ya.
Ama yok ki abi.
İpucu yok oğlum, ipucu.
Nasıl bilecek?
İpucu çok ipucu çok kolay.
İpucu yok ya.
Ne?
İpucu çok kolay ha.
İpucu burası.
Söyle bari.
Yani ilk başta birini e, koyunu götürüyor.
<laughs>
İlk başta koyunu götürüyor.
He, ilk başta koyunu götürüyor.
Ya iki tane kaldı. Onu nasıl götürecek? Tamam sen çöz gel hadi.
He.
Abi sen soru sor.
Diğer ikisini nasıl götürecek?
Abi sıra sende, sen soru sor.
İlk başta koyunu götürüyor he.
Aynen.
Sonra da otu götürür.
E ot kurtu yer. Ot kurtuymuş işte. <laughs> Koyun otu yer.
Koyun otu yer ama.
Geri döndüğünde koyun otu yer. Nasıl olacak?
Tabii.
He. O zaman kurtu götürür, kurt da koyunu yer.
İşte bunu
Ee, nasıl olacak işte?
O zaman
bunun bir çıkar yolu olması lazım. <laughs>
otla kurdu beraber götürür.
Beraber götüremiyor. Tek götüreceksin.
Tek tek götürecek.
Bulamadım.
O otu denize atar abi, ne yapsın?
He?
<laughs> Allah Allah.
Sen takmışsın denize bunu. <laughs> Dombiler denize düşecek değil mi? Vallahi ya.
Abi nasıl götürecek?
Anam benim vallahi bilemedim.
Nasıl götürebilir?
Bence şöyle yapacak. Sanki birisini götürüyor, birisini geri getiriyor. O nasıl olacak?
Aynen.
Yani böyle yola çıkan.
Şöyle ipucu ipucu.
En son otu götürüyor. En son otu götürüyor.
Nasıl götürecek?
Bak ilk başta koyun, en son da otu
Böyle bir ipucu yok.
O otu.
götürüyor.
Bir götürecek.
Birini de geri getiriyor.
Götürecek getirecek. Nasıl olacak? Dur bakayım.
Böyle ipucu yok.
Böyle ipucu bulunamaz.
E, hepsini söyledik tane bir şey kaldı onu da sen bul ya.
Böyle bir şey yok.
Lan biliyorsun konuşma, sağa sola da böyle bakıyordun ha.
Biz çözdük vallahi biz, biz söyledik abi.
Rıdvan abi en sen söyle seninki.
Tamam ben ben.
Evet.
Abi cevabını söyleyin bari ya.
Biz aramızda çözdük.